Rusya-Ukrayna arasında uzlaşı olmadığı takdirde küresel piyasalarda negatif fiyatlamanın devam etmesini bekliyor.
Rusya ve Ukrayna arasındaki gerilimin devam etmesi yeni haftada küresel piyasalarda fiyatlanmaya devam ediyor. Batılı ülkelerin Rusya'yı SWIFT sisteminden çıkarma kararı alması ve gerilimin artmasıyla Rus rublesi aşırı değer kaybetti. Rus rublesi offshore işlemlerde yüzde yirmi dokuz geriledi. Yeni haftada dolar Rus rublesi paritesi yüzde sekiz virgül dört artışla doksana çıktı. Rusya Merkez Bankası da değer kaybını azaltma hedefiyle şok faiz artırım kararı aldı. Ülkede politika faizi yüzde dokuz virgül beşten yüzde yirmiye çıkarıldı.
Dolar karşısında gelişmekte olan ve gelişen ülke para birimleri ciddi anlamda değer kaybetti. Rus rublesi zaten yüzde otuzlara varan bir değer kaybı içerisindeydi. Küresel piyasalarda bir uzlaşı olmadığı takdirde fiyatlamalar yeniden negatif bir şekilde devam edecek gibi.
Emtia fiyatlarında da yükseliş eğilimi sürüyor. Altının ons fiyatı bin dokuz yüz on bir dolara yükseldi. Brent petrolün varil fiyatı yüzde beş yükselerek yeniden yüz doların üzerine çıktı.
Yüzde bir üzerinde bir yükseliş var altın fiyatlarında. Dolayısıyla burada daha da yukarıya gitme şansı olabilir. Jeopolitik risklerin devam ettiği ortamda petrol fiyatlarında da her geri çekilme bir yukarı yönde tepkiyle karşılanabileceğini düşünüyoruz.
Uzmanlar döviz ve hisse senedi yatırımcılarının güçlü şirketlere yönelmesi gerektiği görüşünde. Riskli pozisyonların azaltılıp nakitte kalmanın da yatırımcılara avantaj sağlayacağı belirtiliyor.